Sen hiç yağmurun altında kurudun mu? Öyle yandın mı ben gibi, içim gibi? Okudun mu hiç defalarca bir kağıt parçasını? Her sözcüğe başka anlamlar yükledin mi? Acıdı mı gözlerin bir mektubun satırlarında? Kayboldun mu sen satır aralarında? Son gücüyle bir kez daha sevmek neydi? Bir şans daha verdin mi hiç kalbine? Seni de yordular mı aşkın yokuşunda? Kanadı mı yaraların tekrar tekrar? İçine attın mı bütün biriktirdiklerini? Sevgi deyip saklayıp yitirdiklerini? Sen hiç yağmur altında kurudun mu? Öyle yandın mı ben gibi, içim gibi? Gözlerine bakamadığın oldu mu sevdiğinin? Kendine küstün mü sen uzun uzun? O fark etmeden kokladın mı onu hiç? Habersizce aldın mı düşlerine ellerini? Sen sevdin mi? Sevebildin mi? Hiç senin olmayan bir bedeni? Bir sen bile kalmadığı oldu mu? Öylesine gittiler mi senden? Varken yok oldun mu sen hiç? Boşluklardan daha boş. O ayrıldığında sen de ayrıldın mı hiç kendinden? Bozulmuş bir kaset gibi düğümlendi mi sesin? Aylarca kokladın mı sen bir atkıyı? Öğrendin mi artık onun olmamayı? Öğrendin mi artık sevilmeden sevmemeyi? Öğrendin mi artık iliklerine kadar yok sayılmayı ve hiç kimseye yara bandı olmamayı? Öğrendin mi artık kaç kez kovulduğun bir kapıda bir daha durmamayı? Öğrendin mi kalbim? Öğrendin mi artık parça parça dağılmayı? Öğrendin mi artık parça parça dağılmayı?
Diyorlar ki dünya fani, toprak alır şirin canı. Hastalandım ilaç hani, bir acı su veren de yok.